Bugün yarım paket kedi dili püsküvüsünden bir borcam tatlısı yapacağız. Bunun için ben malzemelerimi hazırladım. Hemen karıştırma kabıma 1 su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Şöyle bir bardağı yarısı un olmak kaydıyla şöyle yarım su bardağı un, üzerine de nişasta ilave edeceğim. Tam bir su bardağı olmuş olacak. Buğday ya da mısır fark etmez. Hangisi olursa. Şöyle yarı yarıya un ve nişastamı da ekliyorum. Şöyle bir karıştıracağım. 1 litre süt kullanacağım. Hemen sütümü de açacağım. Karışımımın üzerine döküyorum. Çırpma teli yardımıyla güzelce çırptıktan sonra ocakta kıvam alasıya kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, ocağımın altını açıyorum. Kısık ateşte kıvam alasıya kadar karıştıracağım. Arkadaşlar muhallebim göz göz oldu. Hemen altını kapatıyorum. Göz göz olduktan sonra kıvam aldı. Şimdi hemen içine bir paket vanilya şekeri, bir yemek kaşığı da tereyağı koyacağım. Şöyle bir yemek kaşığı da tereyağımı ilave ettim. İyice karıştıracağım bunu. Tereyağım eriyesiye kadar. Ben bugün çikolata sosu yapacağım ama siz istediğiniz sosu üzerine yapıp dökebilirsiniz. Meyveli soslar olabilir, jöleli soslar olabilir. Elinizde ne varsa ya da nasıl seviyorsanız öyle yapabilirsiniz.
Tereyağım eridi. Şimdi kedi dili püsküllerimi içine kıracağım. Arkadaşlar bu 200 gramlık böyle paketin içinde 2 adet çıkıyor. Demek ki bu bir tanesi 100 gram. Ölçüde vermiş olalım. 100 gram kedi dili püsküvüsü kullanacağız borcam pastası için. Şimdi hemen kıvam falan gayet güzel oldu. Hiç topaklanmadı. Devamlı karıştırırsanız sizinki de topaklanmayacaktır. Hemen kedi dili püsküllerimi içine muhallebim sıcakken gelişi güzel kıracağım. 100 gram. Yani paketin içinde 2 tane çıkıyor. Bir tanesini kullanacağız. Ben diğer yarısını başka bir şey için kullanmıştım. Bu kalmıştı. Bunu da böyle değerlendireceğiz. Şöyle bir karıştıralım. Hepsini kıracağım. Bu kedi dili püskülleri çok nazik biliyorsunuz. Hemen yumuşuyorlar. Ama çok lezzetli oluyor. Yapımı da bir o kadar kolay arkadaşlar. Hepsini yaptım, kırdım. Şimdi bunları güzelce karıştıracağım. Ve borcamımı ıslatıp üzerine dökeceğim arkadaşlar içine. Dolapta biraz dinlenirken ben de çikolata sosunu hazırlayacağım. Borcamımı bir ıslatmak istiyorum. Islatıp suyunu süzelim. Ve yaptığımız karışımı içine dökelim. Hepsini boşaltalım.
Şöyle kedi dili bisküvilerini muhallebiye orantılı bir şekilde yayalım. Bir tarafa fazla, bir tarafa çok gitmesin. Şöyle muhallebimiz bu tarafa az gelmiş. Buna şimdi ilk sıcağı çıktıktan sonra ben bunu buzdolabına alacağım. Sıcakken koymayalım. İlk sıcağı çıksın. Bu buzdolabında soğurken ben de çikolata sosumu hazırlayacağım. Bugün hazır çikolata sosu kullanacağım. Ama ev yapımı çikolata sosum da bazı tatlı tariflerimde var arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Ben bugün hazır kullanacağım. Şu muhallebisi fazla bu tarafın gelmiş. Bu tarafa taşıyorum. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Eşit olsun. Evet. Şimdi onun ilk sıcağı çıkınca dolaba gidecek arkadaşlar. Arkadaşlar dolapta ilk sıcağı çıkan borcam tatlımı çıkarttım. Şimdi üzerine çikolata sos yapacağım. Ben bitter çikolata sos kullanacağım. Üzerinde ne yazıyorsa o miktardaki sütü alalım tenceremize. 2,5 yazıyordu. 2,5 su bardağı sütümün üzerine hemen boşaltıyorum çikolata sosumu. Şöyle bir karıştıracağım. Kıvam alasıya kadar pişireceğim. Altını açıyorum. Kıvam alasıya kadar pişireceğim arkadaşlar. Daha sonra borcam tatlımın üzerine dökeceğim. Tekrar ilk sıcağı çıktıktan sonra dolaba alıp soğutup servis yapacağım. Arkadaşlar çikolata sosum da pişti. Kıvam aldı. Şimdi hemen altını kapatacağım. Ve soğuyan borcam tatlımın üzerine, muhallebimin üzerine dökeceğim. Bunun da ilk sıcağının çıkmasını bekleyeceğim.
Ondan sonra dolaba koyup soğuttuktan sonra servis yapacağım arkadaşlar. Çok yapımı basit, çok kolay ve çok lezzetli bir hafif sütlü bir tatlı oluyor. Şimdi bunu da ilk sıcağı çıkınca hemen dolaba alacağım. Servis aşamasında göstereceğim. Arkadaşlar borcam tatlımı çıkarttım. Yeteri kadar soğudu. Şimdi keseceğim ve servis tabaklarımı alacağım. Bunu kaşıkla da servis edebilirsiniz. Kaşıkla da koyabilirsiniz. Çünkü üzeri çikolata sosu gevşek olduğu için kaşıkla da konulabilir. Ama şöyle ben kesmek istiyorum. Üzerine çikolata sosunu istediğiniz kıvamda yapabilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha koyu da yapabilirsiniz. O zaman üzerinde yazılanı biraz azaltabilirsiniz. Ama biz böyle cıvık seviyoruz. O yüzden ben cıvık yaptım. Üzerine istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ceviz olabilir. Hindistan cevizi olabilir. Ben şöyle toz Antep fıstığıyla bugün süslemek istiyorum. Şöyle hemen üzerlerine toz Antep fıstığı, dediğim gibi Hindistan cevizi de olur. Normal ceviz, fındık da olabilir. Siz hangisini arzu ediyorsanız öyle servis edebilirsiniz. Şimdi hemen bir tanesini şöyle çıkaracağım tatlımın. Şöyle bol çikolata soslu. Şöyle koymak istiyorum. Hemen. Evet arkadaşlar. Kenarları da battı. Onları da peçete yardımıyla sileceğim. Hemen bir tane daha çıkarayım. Böyle sıcak havalarda gayet güzel buz gibi borcam tatlımızı yaptık arkadaşlar. Siz de deneyin. Sizler de yapın. Yorum olarak bana bildirirseniz çok memnun olurum. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. 100.000 aboneye çok yaklaştım. 100.000 abonede sizlere sürpriz bir çekilişim olacak arkadaşlar. Onu da belirteyim. 100.000 abonede size sürpriz bir çekiliş yapacağım. Şimdiden söylemiyorum, sürpriz olsun istiyorum. Daha önceden de kanalımın ilk yıllarında bir çekiliş yapmıştım. Gene öyle bir çekiliş yapmak istiyorum. 100.000 abonede bir çekiliş yapacağız. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.